Ben de keşke hiç tanımasaydım seni. Keşke hiç sevmeseydim seni.
Ben seni hiç sevmedim ki zaten.
Sarıyorum başa bak yak sigara. Arıyorum.
Çekil git, rahat bırak beni.
Çekip gidiyorum zaten. Bir daha da karşına çıkmam.
İyi, isabet olur.
İnsanı delirten bir durum değil mi? Cevapsız kalmak, beyninde seslerin susmaması. Sorular ağrıtıyor başını, ben değil. Nasıl oluyormuş Ayaz? Ben var ya, ben senin şu bir saatte yaşadığını aylarca yaşadım. O yüzden geber. Sorularınla boğul. Benim sana verecek bir cevabım yok. Sorum da yok.